Yeniden derlenip toparlanma. Daha sonra başa geçen 2. Murat 15 yıldan fazla dedesi Yıldırım'ın çizgisine gelmeye çalıştı. Timur'un oğlu Şahruh'un ölümü ile Doğu Türk İmparatorluğu çözülme dönemine girince Osmanlılar dünyanın en büyük devleti durumuna geliyorlardı. Bu arada yapılan iki Bizans kuşatması sonuç vermedi. 2. Murat Karamanoğulları ile çok uğraştı, Venedik ve Macar orduları ile savaşlar yaptı. Oğlu Fatih Mehmet lehine tahttan vazgeçerek yorgunluğunu gidermek için Manisa'da dinlenmeye çekildi ama bu sırada bir Haçlı seferi daha olunca bu kez gene ordunun başına geçerek Haçlıları Varna'da ağır bir yenilgiye uğrattı. Yeniden tahta geçerek 2. Kosova Savaşı'nda yeni bir Haçlı ordusu yendi. Osmanlıları Avrupa'dan çıkarmak için yapılan Haçlı seferleri bu yenilgiden sonra artık duracaktı. Sultan Murat Arnavutluk seferine çıktıktan sonra ölünce yerine 2. Mehmet ikinci kez padişah oldu. 2. Mehmet babasının yanında çok iyi yetişmiş bir padişahtı. Deneyimi ve cesareti vardı. Karaman seferinden sonra Bizans sorununu çözmek için hazırlıklara başladı. Rumeli Hisarı'nı yaptıracak Boğaz yolunu kestikten sonra ve 1453 yılında kendi hazırlattığı topları ile beraber yola çıktı. İstanbul adalarını aldıktan sonra Haliç'e indi. 29 Mayıs günü yapılan son saldırı ile İstanbul kenti ele geçirildi. Bu tarih çeşitli açılardan Orta Çağ'ın sonu olarak benimsenir. 21 yaşında Fatih olan Sultan Mehmet bu zaferinden sonra Avrupa'ya karşı cephe aldı. Böylece Osmanlı İmparatorluğu artık bir dünya devleti düzeyine geliyordu. Ankara Savaşı'nın getirdiği yaraların hepsi sarılmış ve Osmanlı İmparatorluğu tam anlamıyla yükselme dönemine girmişti. Dünya politikasında etkin olmak için denizlere açılmak ve Venedik'in üstünlüğünü ortadan kaldırmak gerekiyordu. Bizans'ın düşmesinin Avrupa'da çeşitli tepki ve hazırlıklara yol açacağını hesaplayan Fatih hazırlıklarını sürdürüyordu. Cenevizlilerden Enez alındıktan sonra Osmanlı donanması Kırım'a gönderildi. Kuzey Ege adaları alındıktan sonra ikinci kez Belgrad kuşatıldı ama alınamadı. Buradaki prenslikler ortadan kaldırıldı ve daha sonra da Sırbistan devletine son verildi. Böylece Bizans kalıntılarının son parçaları da temizlenmiş oluyordu. Sinop'taki Candar Beyliği de Osmanlılara katıldıktan sonra Trabzon'da bulunan Rum devleti kuşatılarak teslim alındı. Böylece Gürcistan'a kadar bütün Güney Karadeniz bölgesi Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırları içine katılmış oluyordu. Fatih buradan döndükten sonra Eflak'ta ayaklanan Kazıklı Voyvoda'nın üzerine yürüyerek onun da işini bitirdi. 14. seferini Bosna üzerine yapan Fatih bu bölgenin önce bir kısmını ikinci seferinde de tamamını ele geçirdi. Daha sonra Karaman, Midilli, Arnavutluk üzerine seferler yapan Fatih denizlerde Venedik donanmasını yendikten sonra İtalya'yı fethetmek istiyordu. Fatih'in bu projesine karşı bütün Avrupa devletleri ayaklandılar. Doğudaki Türk devletlerini kışkırtarak Osmanlılara savaş açmalarını sağladılar. Avrupa devletlerinin yanı sıra Akkoyunlu Türk İmparatorluğu da Osmanlılara karşı savaş açtı. Fatih kendisine karşı oluşturulan bu büyük koalisyona karşı 20 yıla yakın bir süre dayandı. Bazen teker teker, bazen de gruplar halindeki düşman ordularını yendi. Venedik Cumhuriyeti Osmanlılara karşı savaş açınca Macaristan da bu savaşa katıldı.
Venediklileri Fatih Ege adalarından kovdu. Avrupalılarla işbirliği yapan Akkoyunlu Uzun Hasan Osmanlıların doğu sınırlarına saldırdı. Fatih bunun üzerine 200 bin kişilik bir ordu ile hareket ederek Doğu Anadolu'ya geçti. Erzincan yakınlarında Otlukbeli bölgesinde Osmanlılar ile Akkoyunlu orduları karşılaştı. Tarihte ilk kez toprakları taktik silah olarak kullanan Fatih Akkoyunlu ordusunu darmadağın etti. Osmanlılar bu zafer üzerine rahatladılar ve yeniden Avrupa'ya yöneldiler. Fatih'in akıncı birlikleri civar ülkelerin içlerine sızıyorlardı. Fatih ordularına İtalya fethinin başlangıcı olarak Otranto kentini işgal ettirdi. Ne var ki tam o sırada 1481 yılında öldü. Fatih 30 yıllık padişahlığında imparatorluk sınırlarını 2,5 milyon kilometre kareye çıkarmıştı. Karadeniz'den Akdeniz'e, Anadolu'dan İtalya'ya kadar olan bölgeleri Türk egemenliği altına almıştı. Fatih Sultan Mehmet Türk donanmasını birkaç kat büyüterek dünyanın bir numaralı deniz gücü durumuna getirdi. İstanbul'da üniversiteyi kurarak da Osmanlı İmparatorluğu'nun yeni merkezini bir bilim merkezi durumuna getirdi. Sanat ve bilim koruyucusu, büyük bir devlet adamı ve düzenleyicisi olarak Osmanlı tarihi içerisinde haklı bir yere sahip bulunmaktadır.